Hatemallahu, Allah hatim yaptı, mühürledi. Üstünü mühürledi. Hani bir mektubun üstünü mühürlediğiniz zaman, kapattığınız zaman o mektubu gönderilen şahıstan başkası açamaz ya. Allah'ın da mühürlediği şeyler var. Neymiş o? Hatemallahu ala kulubihim. Onların kalplerinin üzerine mühür koydu. Kafirlerin kalp. Bak, gece gündüz yapmanız gereken dualardan bir tanesi. Allah'ım benim kalbimi mühürleyeceksen namazım hürmetine, Kur'an'ım, kitabım hürmetine, samimi salih müminler hürmetine kalbimi mühürleme. Amin. Bu duayı yapacaksın. Kalbin mühürlenirse var ya, Muhammed Aleyhisselam kabrinden çıksa karşına gelse ve sana nasihatlerde bulunsa, tesiri en kuvvetli peygamber. Alay edersin, dinlemezsin. Bu kim ya dersin. Kalbi mühürlü insan dönmez, dönemez. Allah izin vermez. Bu nedir? Bu kalp mühürleme olayı Allah'ın dünyada verdiği cezalardan bir cezadır. Tıpkı Yahudilere verdiği cezalar gibi. Allah sebt gününe uymayan, tatil gününde balık tutmayı size haram kıldım diyen Allah Teala'nın sözünü dinlemediler. Tatil günü gittiler balık tuttular. Allah ne yaptı bunları? Bak ayetle sabit. Mevla Teala bunlara dedi ki biz bunun üzerine onlara aşağılık maymunlar oluverin dedik. Maymunlar. Onlar ne oldu? Maymun oldular. Maymun. Ya bir anda insansın. Bilgisayar oyunu gibi. Bir anda insansın. Bir anda tıp şekil değiştiriyorsun ve maymunlaşıyorsun. Konuşamamaya başlıyorsun. Konuşamıyorsun. Ellerin maymunlaşıyor, ayakların maymunlaşıyor, eğilip bükülüyorsun. Neden? Allah'ın bir emrini dinlemedikleri için. Daha dünyadayken cezalarını verdi. Başka bir Yahudi kavmi Musa Aleyhisselam'a hakaret ettiler, aşağıladılar. Onun mucizelerini aşağıladılar. Biz onlara 40 yıl boyunca o ülkeye girmeyi haram kıldık diyor Allah Teala. 40 sene boyunca çöllerde dolandılar, Tih çöllerinde. Kudüs'ü bulamıyorlar. Ya insan 40 senede bulamaz mı ya? Bir ülkeyi 40 senede bulamaz mı insan? 40 yılda Kudüs'ü bulamadılar. Bak dünyada Allah'ın verdiği ceza. Başka bir kavme, İsa Aleyhisselam'ın kavmini ne yaptı? Domuza çevirdi. Allah'ın indirdiği sofrayı inkar ettiler. Bu açık bir sihirdir dediler. Biz onları domuz yaptık diyor. Bu Allah'ın geçmiş kavimlere dünyada verdiği bir cezadır. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine, yani bu kavimlerde verdiği ceza ise domuza döndürme, maymuna döndürme olmuyor. Ne yapıyor? Burayı mühürlüyor. Mühürlediği zaman ne yaparsan yap. Nasıl bir işaret gösterirsen göster. Nasıl bir delil ortaya sunarsan sun, inanmıyor. Ekseriyetle gördüğüm şey şu. İslam'a küfrediyorsa, Allah'ın diniyle alay ediyorsa, peygamberiyle alay ediyorsa Allah onun kalbini kilitliyor ve bir daha dönemiyor, dönüş yapamıyor. Yaşı 60-70 bile olsa hala İslam'a küfretmeye devam ediyor. Kardeş sen gideceksin, öleceksin sen ya. Öldüğün zaman tek gömüleceksin, tek. Yanında kimse olmayacak. Ve İslam yoksa ebedi olarak azap göreceksin kıyamete kadar. Sonra bunun mahşer azabı ve cehennem azabı, bunlardan bahsetmiyorum.
Hala İslam'a hakaret peşindesin, aşağılama peşindesin. Neyine güveniyorsun? Bu gibi insanlara dönmeyi Allah nasip etmiyor. Hatemallahu ala kulubihim. Allah onların kalpleri üzerine mühür koydu. Ve ala sem'ihim. Kulakları üzerine de mühür koydu. Kulağına mühür koyduğu zaman da anlatıyor, anlatıyor. En kaliteli hocalar, en kaliteli alimler vaazlara geliyorlar. Dinliyor, dinliyor, dinliyor. Yine namaza başlamıyor. Yine içkiyi bırakmıyor. Hala küfrün, zinanın peşinde. Bak dinlemesi var. Yani kulağı açık duyabiliyor. Ama kulağı müşriklerin dediği gibi bizim kulaklarımızda bir ağırlık var. Muhammed sen konuştuğun zaman biz seni duyamıyoruz. Aleyhissalatü vesselam. Allah'ın diniyle alay edersen Allah sana ağırlık verir. Hakaret edersen, yalancı olursan Allah'ın en sevmediği kullar yalancılardır. Sahtekarlardır. Doğruları gizleyenler ve yalanla hayatını sürdürenler Allah'ın en sevmediği kullardandır. Mümin yalancılıkla asla yan yana gelemez. Sahtekarlıkla mümin asla yan yana gelemez. Bak bu sahtekarlığın, yalancılığın namazla, niyazla alakası yoktur. Namaz kılıp da sahtekar olan da çok insan var. Namazına bakıp da bu adam sahtekarlık yapmaz, namaz kılıyor deme. Namazı kullanıp aldatan çok insan var. Allah'ımız dedi, Allah onların kalplerinin üzerine mühürlemiştir. Ve ala sem'ihim, işitmelerini, kulaklarını mühürlemiştir. Ve ala ebsarihim gışâve, gözlerinin üzerine bir perde çekmiştir. Kulaklar duymuyor. Ağırlık var. Kalpler mühürlü, gözlerde perde var. Bu adam nasıl dönecek? Kardeşler bu adam nasıl dönecek? Sen İslam'a karşı hakaret edersen, Allah'ın diniyle alay edersen Allah Teala seni her taraftan kilitler. Dönmene izin vermez. Gördün dediğin şeyi göremezsin. Güneş diyorum ateize. Güneş var orada bak arkadaşım. Görüyor musun onu? Hadi yap bir tane daha. Sanal bir güneş yap da görelim. Ama Allah Teala diyor ki ben onu yaptım. Ayla beraber yörüngeye oturttum. Ben onları akıtıp duruyorum. Sahipleniyor. Sahiplenen bir ilah var. Hadi senin ülken yapsın bir tane güneş de görelim. Sanal bir güneş yapsın. Yapamazsınız. Sahiplenen ilahı istediğiniz kadar gizlemeye çalışınız. İşte gözlerin üstünde perde olduğu zaman bunları göremiyorlar. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ ve azametli, acı bir azap onların üzerindedir. Hocam peki bunların ne suçu var ya? Bunlar niye kalpleri mühürlendi? Bu kafirlerin tamamının kalbi mühürlü değildir. Allah bir kısmının kalbini mühürlemiştir. İslam'a düşmanlık edenlerin kalbini. Sorum şu, biz kimlerin mühürlediğini biliyoruz mu bilmiyoruz mu? Bilmiyoruz. O zaman nasıl bakacağız? Biz her birine mühürsüz gözüyle bakacağız. Biz her birine Firavun gözüyle bakacağız. Yani Allah Teala Hazretleri ben Allah'ım diyen bir Firavun'a bile Musa Aleyhisselam'ı gönderiyor ve şöyle diyor Musa Aleyhisselam. Ey Firavun, istemez misin temizlenesin?
Soykırımcı, çocuk katili ve ben Allah'ım diyen bir adama Allah Teala kapıyı açıyor. Bak Firavun bu, Firavun dünyanın gördüğü en büyük kafir. Diğer kafirler bunun yanında çocuk kalır. Musa Aleyhisselam ne diyor? İstemez misin temizlenesin? Firavun bile temizlenebilir miymiş? Temizlenebilir. Firavun bile dönebilir mi? Dönebilir. Bir tövbe ettim, Musa'nın Allah'ına inandım diyecek, bitti. Kurtulacak. Yaptığı ne olursa olsun, kul hakları hariç. Firavun'un bile kalbinin mühürlenmesi meselesi söz konusu diye bak konuşmuyoruz onu. Dönebilir diyoruz. O zaman görüştüğümüz, konuştuğumuz İslam düşmanları ya da kafirlerin de herhangi birisi için bunun kalbi mühürlü, bırak onu falan diyemeyiz. Böyle bir hüküm onlara biz veremeyiz kardeşler. Allah Teala bunu bizden gizledi. Muhammed Aleyhisselam bile şunun kalbi mühürlü deyip tebliğinden vazgeçmedi. Hayır, böyle bir şey hiç yapmadı. Kime gitse, hangi kafir, onunla alay eden hangi kafirle konuşsa tebliğini yapmaya devam etti. Bizim de bu ölçüde olmamız lazım kardeşler. Şimdi kalbin mühürlenmesinin tam karşısında ne var? Tam karşısında Allah'ın kalplerine imanı yazmış olduğu kimseler var. Bu da başka bir ayette. Allah'ın kalplerine imanı yazdığı kimseler. Şimdi bizim dualarımızda ne yapmamız lazım en çok? Allah'ım şu bizim kalbimize yaptığımız ibadetler hürmetine, kitabımız Kur'an hürmetine şu kalbimize imanı yaz. Kalbimize imanı yazdığı zaman ne olur peki? Garanti olur. Garanti. İmanı yazdığı zaman ne olur biliyor musun? Dünyadaki 8 milyar insanın 7 milyar 999 milyonu ve küsuratı tamamı iman etmese, hepsi küfre tabi olsa, ideolojilere tabi olsa ve İslam'ı reddetse ve tek bir kişi kalsa Müslüman olarak, Allah onun kalbine İslam'ı yazmışsa o adamı kimse ondan çeviremez. Çeviremez. Canlı canlı yakalanan insanlar oldu dünyada. Canlı canlı. İslam'dan dön, İslam'a tövbe et. Bırak İslam'ı dediler. Putumuza, bizim tanrılarımıza tapacaksın dediler. Vazgeçmedi. İşte bu ne demek? Allah'ın kalbine İslam'ı yazdığı insan demek. İslam'ı yazdığı zaman Allah Teala o adam dönmez. O adam bırakmaz. Bak Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Nasıl bu insanlar küfürlerini arttırıyor ve kalplerini mühürlendiriyor? Çalışmalarıyla topluyorlar. Günahları, pislikleri biriktirdiğin zaman, topladığın zaman kalbin mühürleniyor ve dönüş yapamıyorsun. Dönemiyorsun.